İkinci sorumuzda dizelerden hangisinde tamlayanla tamlanan arasına sözcük girmiş bir isim tamlaması kullanılmıştır diyor. Şimdi bu nasıl olacak? Önce bir formülümüzü çizelim mi şuraya? Şu tamlayan, şurada tamlanan, şurada bir tane sözcük olacakmış. Bu arkadaşlar da isim olacakmış. İsim tamlaması olduğu için. Ama şurada bir sözcük daha olacak. Bakalım. Görünüşe göre hüküm vermeyin. Zengin bir kalp ucuz bir ceketin altında olabilir. Şimdi burada bir kere isim tamlaması yok. Zengin kalp sıfat tamlaması, ucuz ceket de sıfat tamlaması. Nerede isim tamlaması var? Ceketin altı isim tamlaması. Ama tamlayan ve tamlanan arasında gördüğünüz gibi sözcük yok. O yüzden cevap A olamaz. Gözü tanede olan kuşun ayağı tuzaktan kurtulamaz. Kuşun ayağı. Kuşun tamlayan, ayağı tamlanan arasında kelime var mı? Yok. B'de olamaz. Arabanın ön tekeri cevabımızı bulduk. Şimdi bakın yerleştirelim. Arabanın tekeri. Tamlayan, tamlanan. Tamlayan arabanın, tamlanan tekeri değil mi? Ortadaki sözcük ne? Ön. Şuraya da önü koyuyorum. Tam oturuyor. Demek ki cevap Ceyhan. Yani tamlayan ile tamlananın arasına bir tane sıfat girmiş. Eşeğin kuyruğu isim tamlamamız. Arada kelime var mı? Yok. O zaman bu da olmaz. Bir mermer parçası. Mermer parçası belirtisiz bir isim tamlaması. Arada kelime var mı? Yok. O zaman bu da olmaz.